Hemen karşıda görmüş olduğunuz deprem anıtında yine çelenk koyma ve öğreticisi Yasir Tüllü hocamı ben de
Bu Malatya depremi değil mi?
Veya 126 yılda geçse acılar taptaze.
Ey rahmeti gazabından üstün olimizi ve acılarımızı, kederlerimizi ve sıkıntılarımızı gider ya Rabbi. Geçmişlerimizi affeyle ya Rabbi. Ya Peygamber Efendimiz bizleri emanına al ya Rabbi. Allah'ım bir, hüzünleri bir, sabır ve metanet, basir Rabbi. Okumuş olduğumuz
Yıkılan binalar, sanat eserleri, bunlar gayretle düzeltilerek tekrar yapılabiliyor. Ancak kaybettiğimiz canlar bir daha tekrar geriye gelmiyor. Malatya Elazığ depremi olduğunda o bölgeye gittiğimizde yıkılan bir binada 99 depreminde duymuş olduğum bir koku vardı. Ben bir daha duymamayı umut etmiştim. Hatay depreminden, Maraş merkezi de depremden sonra da Hatay'da uzun süre görev yaptık ama orada duymamıştım o kokuyu. Allah bir daha o günleri sadece ilçemize, Kocaeli'ne değil, bütün ülkemize yaşatmasın. Ama bu sadece olduktan sonra yıkılan binaların enkazını kaldırmak ya da bunları yeniden inşa etmekle olmuyor. Öncesinden hazırlık yapmak gerekiyor. 26 sene içerisinde çok şey yapıldı.
26 yıl sonra yine aynı hüznü yüreklerimizde canlı bir şekilde yeniden hatırlıyoruz. O zamandan bu zamana çok iş yapıldı. 30 bin konut yapıldı. Kentsel yenilenme anlamında bu hiç de küçümsenecek bir rakam değil. Şu anda kentimizde 15 ayrı noktada Kentsel dönüşümle ilgili çalışmalar devam ediyor ki bir tanesi az önce Ali Başkan da ifade etti. Gölcük'ün tam da merkezinde hayata geçiyor. Oralarda gerçekten çok büyük bütçeler gerekiyor. Kocaeli'deki bütün binaların taraması tamamlandı ve bunu gururla söylüyorum. Türkiye'de bu taramaları tamamlayan ilk belediye Büyükşehir Belediyesi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Kocaeli'de 315 bin tane bina var ve bu binaların maalesef 161 bin tanesi 1999 depreminin öncesinde yapıldı. Daha detaylı çalışmalarla, zemin verileriyle birlikte örtüştürüldüğünde Kocaeli'de acil olarak 150 bin tane bağımsız birimin dönüştürülmesi gerektiğini biliyoruz. Bilip oturmuyoruz. Elimizi değil, gövdemizi taşın altına koyduk ve gece gündüz bu konuyla ilgili çalışmaya devam ediyoruz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde büyük deprem dönüşümü Türkiye'nin dört bir yanında riskli yapıları yeniliyoruz. Dönüşümü ile riskli yapılarımızı yeniliyoruz. Bugün itibariyle 3.3 milyon konutun dönüşümü tamamlandı. 12 milyon vatandaşımız güvenli yuvalarına kavuştu. Kocaeli'mizde kentsel dönüşüm altyapı yatırımlarına kadar pek çok yatırımlara yapıldı. 6 Şubat 2023'te yaşadığımız Kahramanmaraş merkezli depremler bize bir kez daha gösterdi ki afetlere karşı hazırlık bitmeyen bir süreçtir. Asrın felaketinde 11 ilimizde 50 binden fazla canımızı kaybettik. Devletimiz ilk andan itibaren tüm imkanlarını seferber etti. Bakanlıklarımız, belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve gönüllülerimiz el ele verdi. Sadece bir yıl içinde 450 bin konutu ve köy evini inşa ettik ve teslim ettik.
Şimdi hedefimiz 100 bin arama kurtarma ekibi oluşturmak. Sadece kamudan değil. Hem kamu kurumları hem sivil toplum eliyle şu anda bunun çoğunluğunu hallettik. İnşallah kısa zamanda bunu da çözmüş olacağız. Elbette ki afet sonrası çok önemli iyileştirme faaliyetleri. 6 Şubat depreminden sonra şu anda dünyanın en büyük iyileştirme faaliyetini Türkiye gerçekleştiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde biz yıl sonunda 453 bin konutun ve iş yerinin hak sahiplerine teslimini tamamlamış olacağız. Değerli dostlar, Parası imkanına kadar olursa olsun dünyada hiçbir ülkenin bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar konutu iş yerini tamamlayıp depremzedesine vermesi mümkün değil. Bu bize has bir şey. Allah hamdolsun. Böyle bir yeteneğimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu millet bunu başardı. İnşallah başaracak.
Tüm kural ve kaidelerine kayıtsız şartsız uyacağıma, şerefim ve namusum üzerine and içerim.